Başkanım hoş geldin. Vay dostum, hoş geldin. Evet, hoş geldin kardeşim. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Maşallah. Bundan sonra inşallah daha büyük başarılarla geleceksin. İnşallah. Hocam hoş geldin.
Kabul edilmedi.
Pandemi nedeniyle.
Pandemi dolayısıyla.
Evet, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şöyle de güç ve enerji olsun diye bir hediyemizi verelim. Onu da Ediz hocama Atağa versin. Evet.
Sağ olun.
Evet, bugün çok mutluyuz. Geçtiğimiz haftalarda İstanbul'da Muaythai Avrupa Şampiyonası düzenlendi. Birçok ülkeden çok ciddi sayıda sporcunun katıldığı bir şampiyonaydı. Şehzadeler Belediyesi Spor Kulübümüzün sporcusu Cemile Aytaç kardeşimiz burada Avrupa ikincisi oldu. Ben değerli kardeşimi kutluyorum. Üzerinde emeği olan antrenörlerimize, hocalarımıza, spor kulübümüzün yöneticilerine de katkıları için teşekkür ediyorum. Böyle sıfırdan aldığımız, yetiştirdiğimiz sporcu kardeşlerimizin, gençlerimizin Avrupa'da, dünyada derece elde etmeleri, İstiklal Marşımızı okutmaları gerçekten de bizim de göğsümüzü kabartıyor. Bu noktada da ben daha nice başarılara imza atacaklarına yürekten inanıyorum. Tüm spor kulübümüzün sporcularına başarılar diliyorum. Emeği geçenlere de tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Estağfurullah. Sen bir şey demek ister misin?
Sağ olun.
Yok, ben desteklerinden dolayı antrenörüme çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Çok çalıştık. İkinci olmak nasipmiş.
Bundan sonra birincilik de gelir
Bundan sonra
İnşallah, inşallah inşallah.
inşallah.
inşallah daha ileri olur.
İnşallah.